Arkadaşlar herkese selam. Yepyeni bir rehber videosu ile yeniden karşınızdayım. Bugün bu videoda uzun süredir sürekli sorulan bir e, soruya cevap vereceğim. Takılardan kadehleri nasıl kırmadan çıkarabiliriz? Tabii ki evet, takılar şu son zamanlarda neredeyse beş B'ye kadar yükseldi. Fiyatları çok pahalandı ve bu takıları özellikle kolye dışında, kolyeninki iki yüz elli üç yüz M sorun değil ama kolye dışındaki bütün takılardan bu kristalleri kırmadan çıkarmamız gerekiyor ve bunun için de bir taş üretmemiz gerekiyor. İşte bu taşı nasıl üreteceğiz? Bugün bu videoda ondan bahsedeceğim. Şimdi bunun için toplamda bir B'ye yakın para gidiyordu eskiden. Şu an kaç para gidecek? Beraber yaparak e, göreceğiz. Çünkü çok fazla değişti birçok takının fiyatı. Bunun için arkadaşlar şu anda Heidel şehrindeyim. Heidel şehrinde ahır bekçisinin hemen karşısındayım. Şu an gece saati yok burada. Heidel'de ahır bekçisinden şöyle yukarıya doğru devam ediyorum. Beceri eğitmenine doğru. Şu alanı zaten biliyorsunuz. Buradaki alana değil, buradan dümdüz devam ediyorum. Marni'ye gideceğiz ama farklı bir Marni. Yani Marni yazdığınız zaman bazen sizi buna yönlendirmeyebiliyor. Buradan böyle geldiğimde hemen şu arada zaten göründü. Marni'nin en iyi asistanı Wakitoshi diyor. Buradan Wakitoshi'den e, gerekli bilgiler alıp aynı zamanda taşı da burada üreteceğiz. Wakitoshi'ye tıkladım ve Marni'nin taşı yazısına tıklayıp buradan en aşağıya indiriyorum sayfayı ve burada Harmoni Duygu Kristali diyor.
Marnie is great.
Şimdi e, bunun üzerine faremizi getirdiğimiz zaman zaten gerekli olan her şey burada yazıyor. Bizim elde etmemiz gereken taşın ismi rafine edilmiş duygu özü. Bir tane rafine edilmiş duygu özüyle bir tane takıdan kriz, kris, e, kadehi çıkarabiliyoruz. Bunu üretebilmemiz için de yine harmoni duygu kristalinin üzerinde gerekli bilgiler yazıyor. Evrenin parçası on tane, kadim miras on tane, orman öfkesi on tane, harmoni duygu kristali yirmi tane, büyülü parça yüz tane. Şimdi burada büyülü parçayı nasıl elde edebiliriz? Onu zaten birçok maceracı biliyor. Artık büyülü parçanın nasıl elde edildiğini. Hatta en kolay yöntemi de burada mühürlü kara büyü kristalini ısıtıp bir veya iki tane şansınıza göre büyülü parça elde edebiliyorsunuz. yüz tane büyülü parçayı buradan envanterime aldım. Bir sonraki gerekli olan malzemeler neydi?
I participate in Marnie's experiment.
Hemen bakıyorum. En alttan başladık, en alttan gidelim. Harmoni duygu kristali yirmi tane, onu zaten buradaki N P C'den almam gerekiyor. Yani bu da neredeyse bir B yakın para. Direkt N P C'den aldığımız bu kristal aslında para tutuyormuş. Onu da şimdi öğrenmiş olduk. Pazardan da biz de bir bir nokta dört yüz B bir çekelim.
Marnie the Great.
Marni'nin taşı, buradan yirmi tane satın aldım.
Marnie is the best.
yüz tane büyülü parçamız hazır. yirmi tane de e, harmoni duygu kristalimiz hazır. Kafadan bir B para verdik şu an. Devam ediyorum.
Support the glory of Marnie.
on tane de orman öfkesi istiyor. Şu anda çok ucuz orman öfkeleri. Merkez pazardan satın alabilirsiniz veya Mirimork gibi Kamasilva'daki birçok bölgeden bunu düşürebilirsiniz. Ben genelde bunları hep biriktirdim bugüne kadar. sekiz dokuz pardon beş altı M gibi bir paraydı orman öfkesi. Çok çok ucuz. De şu an karmaşık depoda onları bir türlü bulamıyorum. Heh, buldum, tam üstündeymişiz. Orman öfkesi dört M'miş. on tane de orman öfkesi çektik. Bu da hazır. Şimdi geldim tekrar, benden ne istiyor?
Marnie the Great.
Kadim miras ve evrenin parçası. Şimdi kadim mirası nasıl elde ederiz? Hemen ondan bahsediyorum. Bunu yine kendiniz de E S C oyun hakkında üretim notlarına tıklayarak buraya kadim miras yazınca direkt bakabilirsiniz. Burada yazıyor. Birleşik Büyü Kristali Gerviş, Birleşik Büyü Kristali Makalot ve Birleşik Büyü Kristali Humları ısıtarak bir tane kadim miras elde edebiliyormuşuz. Onu da hemen merkez pazarımızdan şöyle bir çekelim. on Bir taneyi ben üretmiştim. dokuz tane çekeceğim. Bir kristale bir tane kadim miras üretebiliyorsunuz. L'ye bastım. Isıtmaya geldim buradan arkadaşlar. Bir tane yattım. Alttan da aynı eşyaları işle kutucuğuna tıklıyorum ki bir daha bir daha tek tek olmasın. Başla dedim. Şu an ısıtmaya başladı. iki oldu. Güzel. Bu bunu tamamlasın. Ondan sonra da evrenin parçasını nasıl elde ederiz? Hemen ondan bahsedelim. Son kristalimizi de ısıttık ve on tane de kadim mirasımızı elde ettik. Geriye kaldı evrenin parçası. Yine aynı şekilde oyun hakkında üretim notlarına buraya evrenin parçası yazarsam nasıl üretebileceğim çıkıyor. Orman ronarusu, çağrı, hilal, tungurat, meşhum, sicil, ogre gibi birçok takıyı ısıtma yaparak arkadaşlar, pardon basit düzeltiyorum, basit kimya yaparak evrenin parçası elde edebiliyorsunuz. Tabi burada e, minimum fiyatta olan takıları almanız gerekiyor ki çok fazla zarar etmeyesiniz. Şimdi bende ne vardı? Ronoros. Hemen bir aksesuarlara gelelim. Yüzük diyelim. En ucuz takı burada aslında Ronoros değil de Çağrı'ydı. Şu an Çağrı'yı çekmişler. on dokuz M geri gelelim. Orman Ronoros'una bakalım. on beş M mesela. Bunları hemen şuradan bir toplayalım. beş taneyi aldık. beş tanesi yetmiş M, yani bir yüz M de buna gitse işte toplamda bir takıyı mal etmek için bir nokta bir, bir nokta iki B gibi bir para gidecek. Ee, yedi tane Ronoros'um var. Bende çağrı da vardı ama şu an yok galiba. Ha, üç tane daha alalım. Onu da ne yapalım? Aksesuar, kolye.
Sicil alalım. Aa, sicil on beş M. Şu da sekiz yaptı. Başka ne var? Yüzükten tekrar devam edelim. Çağrıları toplayalım var ya. Şu an uğraşmayalım, videodayız. Hemen geldim. Ah, merkez pazar kahyamız bitmiş. Sabahtır bayağı bir harcadık. Onları da çekeceğiz. Evet, merkez pazardan envanterimize çektik. Buradan L'ye basıp bu sefer basit kimya diyorum. Önce Ronoros'ları şuraya ekleyelim. Aynı eşyaları işle tikine yine tıklıyorum kutucuğuna. Ve şimdi takıları işleyip evrenin parçasına dönüştürmeye başladık. Ve son takımızı da hadi bakalım, az kaldı, bitti. Şimdi bütün malzemeleri hazırladık. Elimizde hazır. Artık yapmamız gereken rafine edilmiş duygu özünü üretmek. Bunun için de L'ye basıp ısıtmaya geliyorum arkadaşlar ve buradaki tüm malzemeleri buraya atıp başla diyorum. Evet, rafine edilmiş duygu özünü bu şekilde elde edebiliyoruz. Şimdi yapmam gereken, ben mesela çöküşümü satacağım, artık narklara geçeceğim. Bunu zaten videolarda anlattım. Öncelikle item eğer kilitliyse bunun kilidini çıkarıyorum. Hatta şu bağlı karakter sorun olur mu acaba? Dur, evet, bağlı karakter sorun olur. Bir karakterin bağını bir çözelim. Ondan sonra tekrar videoya devam edelim. Evet, bağlı karakter e, sorun olur muydu bilmiyorum ama ya büyük ihtimalle sorun olacaktır. Çünkü bağlı itemi ne satabiliyorsunuz ne de o item, item üzerinde yükseltme dışında herhangi bir şeyle oynayamıyorsunuz. Gerek yok. Kilitli itemimin kilidini çözdüm. Bur- Şimdi burada rafine edilmiş duygu özüne sağ tıkladığımızda herhangi bir sayfa gelmiyor. Bunun için demirciye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir şehirdeki demirci, silah satıcısı onlar da olur. Demirciye gelip buradan çıkar diyorum ve yapılandırma taşı çıkar. Altta buna tıklıyorum. Ee, takımı seçiyorum. Kara çöküş küpemi buraya zaten direkt otomatik olarak geliyor. Rafine edilmiş duygu özü. Hazin topraklı sarılık kadehi çıkaracak ve bir de tehdit çöküşümü geri verecek. Animasyonu geçerek anında çıkar. Evet dedim. Ve bu şekilde takılardan kadehlerimizi de kırmadan çıkarabiliyoruz. Şimdi kadeh aşağıya, ona bir tamir atalım kara çöküş küpemize. Çöküş de merkez pazara. Umarım işinize yaramıştır, hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur kısacası. Bir sonraki yeni macera ve rehber videolarında görüşmek üzere. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.